Evet, konumuz dünyanın şekli. Dünyamızın şekli küreye benzer. Ee, şu şekilde gösterecek olursak şöyle alttan üstten basık, yanlardan şişkince bir görüntüsü vardır. Evet, şekil olarak küreye benziyor ama e, biraz daha farkı alttan üstten basık oluşu. Hatta onun kendine özgü adına da, kendine özgü şeklinin adına da geoid diyoruz. Ama öğrendiğimiz geometrik cisimlerin içerisinde de küreye olan benzerliğini zaten söylemiştik. E, dünyamızın iki türlü hareketi var. Biri kendi etrafında dönmesi, bir de güneşin etrafında dönmesi. Şimdi bunu ışıkla yapalım. Dünyamız şu şekilde duruyor. Tabii ki güneşi görüyorsunuz burada da. Dünyamız kendi etrafında dönmeye başlıyor. Bakın, dönüyor. Evet, şu durumda baktığınız zaman güneşi gören yüzü aydınlık, bu tarafı karanlık. Yani dünya güneş kendi etrafında döndüğünde, ki bu süreyi, bu dönmeyi yirmi dört saatte tamamlıyor. Yani bizim bir gün dediğimiz sürede tamamlıyor. Böylece gece gündüz oluşmuş oluyor. Yani dünyanın kendi etrafında dönüşü demek yirmi dört saatlik bir süredir. Yavaş yavaş dönüyor ve bu süre içerisinde de bir gün, yani gece, gece ve gündüz oluşmuş oluyor. Evet, bu durumda dünyanın kendi etrafında dönüşüyle gece gündüz, yani yirmi dört saat oluşmuş oluyor diyebiliriz. İkinci dönüşü dünyanın güneş etrafında dönüşüdür. Yani dünyamız, bakın orada da güneş var. E, dünyamız güneşin etrafında da yine tur atacak. Bunu yaparken hem kendi etrafında dönecek hem de güneşin etrafında dönecek. Yani şöyle düşünün. Burada güneşi görüyorsunuz. Dünya hem kendi etrafında dönüyor hem de güneşin etrafında dönmeye devam ediyor. Bu süre tabii ki kendi etrafında döndüğü süreden çok daha uzun. Güneşin kendi etrafında döndüğü süre çocuklar üç yüz altmış beş gündür. Hatta altı saati de var. Bu süreye biz ne diyorduk? Bir yıl diyorduk. Yani şöyle düşünün. otuz bir, pardon bir Ocak'ta yıl başlıyor. Örneğin iki bin on dokuz yılı başladı. otuz bir Aralık tarihinde iki bin on dokuzda yıl bitmiş oluyor. Bir yıllık süre bitmiş oluyor. Ocak ayından Aralık ayına geçen süre bir yıllık bir süredir. Ay olarak baktığımız zaman bu on iki ay olmuş oluyor. Ocak'tan başlayıp Aralık'a kadar. Aralık, otuz bir Aralık yani yılbaşı akşamı hatırlarsanız iki bin on dokuzun son günü oluyor. Daha sonraki gün artık bir Ocak Yıl değiştiği için iki bin yirmi yılına başlamış oluyoruz. Bu durumda güneşin kendi etrafında döndüğü süre üç yüz altmış beş gün altı saattir. Yani bir yıldır. Yani on iki aydır. Hafta olarak bakacak olursak da on iki aylık süre elli iki haftaya denk gelmektedir. Aynı zamanda da dört mevsimdir. Yani sonbahar, kış, ilkbahar, yaz. Bakın gördüğünüz gibi on iki ay dört mevsime denk geliyor. Yani burada kavram olarak evet çok fazla sayı ve kavram var ama bunlar aslında bildiğiniz şeyler. Biz bir yıllık süreyi dört mevsime ayırıyoruz. Sonbahar, kış, ilkbahar ve yaz şeklinde. Ee, burada da ay isimlerini görüyorsunuz. Sayfa iki yüz on dörtte bunları tamamlayacaksınız. Daha sonradan vereceğim. Ay isimleri eksik olarak verilmiş. Toplamda da on iki ay var. Yani her mevsim bakın bir, iki, üç tane aydan oluşuyor. üç, altı, dokuz, on iki. Toplamda on iki ay var. Bir yılda her mevsimin içerisinde de üçer tane ay var.